Milletvekili aday adaylığı diyeceğiz. Siyasi partilerde işte bu milletvekili aday adaylığı başvuruları da yoğunluk oluşturdu. Katılım da fazla. Herkes milletvekili olmak istiyor. Son durum hangi halde bakalım.
28. dönem milletvekili seçimlerine az bir süre kaldı. Milletvekili aday adayı olmak isteyenler parti genel merkezlerinin yolunu tuttu.
AK Parti'de milletvekili aday adaylık başvuruları devam ediyor. 13 Mart tarihinde başlayan başvurular 22 Mart saat 17'ye kadar devam edecek.
Yeni yüzyılda AK Parti'de hep birlikte olmak adına güzel bir yola çıktık diyoruz. İnşallah Allah muvaffak eyler dedim.
AK Parti'de başvuru aidatı alınmayacak. Bağışlarsa AFAD'a yapılacak. Elde edilen gelir deprem bölgesi için kullanılacak. Erkeklerden 20 bin, kadın ve gençlerden 10 bin, engellilerdense 5 bin lira ücret alınıyor.
Engelli kontenjanından başvurumu yaptım. Allah hayırlısı etsin.
Partiler aday listelerini 9 Nisan tarihinde Yüksek Seçim Kurulu'na iletecek. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nde son durum ne?
Ebru, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de milletvekilliği aday adaylığı başvuru süreci devam ediyor. Başvuru yapmak isteyen aday adayları 20 Mart'a kadar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gelebilecekler.
İstanbul Büyükşehir Meclis Üyesiydim. İstifa ettik. Genel merkezde adaylık başvurumuzu yapıp süreci bugün itibariyle tamamladık.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde başvuru ücreti erkekler için 30 bin lira, kadınlar, gençler ve engelliler içinse 15 bin lira olarak belirlendi. Deprem bölgesinde yaşayanlardan aday adayı olmak isteyenler içinse ücret alınmıyor.
Kocaeli'den yaptım.
Heyecan var mı?
Olmaz mı? Tabii ki var.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliği kesin listesinin kararını parti meclisi verecek. Peki Milliyetçi Hareket Partisi'nde son durum ne?
Betül, Milliyetçi Hareket Partisi'nde ise aday adaylığı başvuruları 14 Mart'ta başlamıştı. 21 Mart'ta sona erecek.
Ben de mali müşavirim. Genel Merkez Siyaset ve Liderlik Okulu 11. dönem mezunlarındanım. Ülkemize, devletimize hayırlı olsun inşallah.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde ise başvuru ücreti 3 bin lira olarak belirlendi. %40 veya üstü engelli bireylerden bu tutar alınmayacak.
Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir Vekili. Tekrar kayıtlarımı yaptırıyorum. Vatana millete hayırlı olmasını istiyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi kesin aday listesi başvurular tamamlandıktan sonra belirlenecek. Bir de İYİ Parti'ye bakalım.
Vuslat, İYİ Parti'de ise süreç 22 Mart Çarşamba günü saat 19'da sona erecek. Erkek aday adaylarından 30 bin lira, kadınlardan ve 30 yaş altı gençlerdense 15 bin lira başvuru ücreti alınıyor. Gaziler ve de engellilerdense bu tutar tahsil edilmiyor.
İYİ Parti'de de kesin aday listeleri başvuru tarihi sona erdikten sonra belli olacak.
İzmir 2. bölgeden aday adayım İYİ Parti'mizden. Allah'ım utandırmasın.
Giden canlar geri gelmez elbette ki ama fikri takip olarak o binalarda yapılan ihmaller, kasıtlı olan ihmaller, işte mesela dere kumu, ihmalin daniskası, yani en son noktası, bile isteye, kasıt. Bütün bunları fikri takip olarak biz merak etmeyin efendim. Biz bütün, yani hem habercilik görevimizi yapıyoruz hem de fikri takibini yapıyoruz. Bu cezaları hepimiz gözümüzün önünde verilerek en azından bir miktar olsun yüreğimiz soğusun istiyoruz. O kadar can gitti. Şimdi Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ'dan son açıklama geldi. Onu getireceğim ekranlarınıza. İşte tutuklananların sayısı, gözaltı sayıları arttı. İhmaller zinciri tek tek tespit ediliyor. Tabii bu hemen hızlıca olabilecek bir süreç değil. Burada hakkaniyetli olmak için de doğru adımların atılması şart. Yani bir anda herkesi tutuklayıp yollayamazsınız. Peyderpey. Şimdi Sayın Bakan rakamları açıkladı. Rakamları getireceğim ekranlarınıza. İmara aykırı yapılanlar, işte bir takım işe hile karıştıranlar, hepsi. Ve bu arada şunu da söyledi. 2015 yılından bu yana kentsel dönüşüme karşı duranlar ve kentsel dönüşüm aleyhine açılan davalar. Yani tırnak içinde biz burada rant istemeyiz, biz burada şunu yapmasınlar, bunu yapmasınlar, yapılarımıza dokunmasınlar şeklinde çıkış yapanlara yönelik olarak da eleştiride bulundu Adalet Bakanı Bozdağ. CHP'yi eleştirdi.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ Diyarbakır'daydı. Kayapınar ilçesinde kurulumu süren konteyner kent alanında incelemelerde bulundu. Bozdağ, Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde Kahramanmaraş merkezli depremlere ilişkin açıklamalarda bulundu.
Diğer yandan
Depremlerde yıkılan ya da imara aykırı değişiklik tespit edilen binalarla ilgili soruşturmalarda tutuklananların sayısını açıkladı.
bugüne kadar 1219 şüpheli hakkında adli işlem başlatıldığını görüyoruz. Bunlardan 284 şüphelinin tutuklandığını, 416 şüpheli hakkında adli kontrol kararı verildiği, tutuklu olanların durumuna baktığımızda ise 102'sinin müteahhit, 151'inin yapı sorumlusu, 13'ünün yapı sahibi, 18'inin de binada değişiklik yapan kişiler olduğunu görüyoruz.
Adalet Bakanı Bozdağ, kentsel dönüşüm aleyhine açılan dava sayısını da açıkladı.
Deprem yaşanan illerimiz ve bunlara Ankara, İstanbul ve Kocaeli illerimizi de dahil ettiğimizde 2015 ile 2023 arasında açılan dava sayısına baktığımızda 5753 dava kentsel dönüşüm aleyhine açılmıştır.
Peki en çok hangi ilde kentsel dönüşüm aleyhinde dava açıldı?
Bunlardan 5120'si sadece İstanbul'da açılmıştır. Kim açmıştır diye baktığınızda çok net söylüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin arka bahçesi durumundaki kimi STK'lar, kimi başka başka belediyeler, kimi de başka başka şahıslar olduğunu görüyoruz.
Bakan Bozdağ, Ergani'deki sel felaketinden etkilenen sanayi sitesi esnafını da ziyaret etti.
Hep beraber takip edeceğiz. Ben de bizzat bu sanayinin bir esnafı.